İngilizce Zengini kullanıcısı olarak sınav paketimizdeki soru çözüm tekniklerinden istifade edebilmenin size sağlamış olduğu avantajla kolayca çözebileceğiniz bir soru tipi olarak 2010 yılı ÜDS Mart dönemi Fen Bilimleri grubunda çıkmış olan bir soruyu ele alalım. Soru şu şekildedir. If humans blah blah at the speed of light, it blah blah them about 8 minutes to reach the sun. Daha önceki soru tiplerinde ve şart içerikli soru yapılarında anlattığımız gibi if'li cümleciklerin iki çözüm yolu vardır. Ya soruda zaman zarfı bulunur ve soru ona göre çözülür ya da soru seçeneklerinde kurallı tek bir if kalıbı bulunur. Sorumuzda zaman zarfı verilmediği için seçenekler içerisinden uygun olan doğru cevap aranmalıdır. Buna göre incelersek sadece B seçeneğinde doğru ve kurallı olarak yazılmış bir kalıp göreceğiz. Bu kullanım tip 2 olarak adlandırılan present unreal şart yapısıdır. Yani içinde olduğumuz anda gerçekleşmesi imkansız olan eylemlerin ifade edilebildiği şart yapısı. Bu kullanımın yan cümleciğinde simple past ya da could verb 1, ana cümle kısmında da would, could ve might verb 1 yapılarından biri kullanılabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız bu kuralı tamamlayan B seçeneğidir. İnsanlar ışık hızında seyahat edebilselerdi güneşe varmaları 8 dakika sürerdi anlamına gelen bu cümle tamamlanmış haliyle şu şekildedir. If humans could travel at the speed of light, it would take them about 8 minutes to reach the sun.